Bırak bırak. Sal sal sal.
Hayır.
Sal.
Bak.
Yapma yapma <laughs> yapma yapma.
<laughs> Bizi bir sal. Bizi bir sal. Sal.
Bir gün bir belki belki belki.
<laughs>
Bir gün bir sahabe
Cevabı.
yolda yürüyormuş.
Evet, şimdi şu görevimizi yapalım.
Bir akrep görmüş.
Artık
Demiş ya akrep, ben de su
Dur
Şöyle ki...
içeceğim. Beni sokma demiş.
dur öyle değil. <laughs>
Akrep demiş ki ben akrebim, seni sokmayacağım, söz veriyorum.
Beni yedi.
Gel beraber su içelim demiş. Akrep suyunu içmiş bekliyor.
Beni yedi.
Sahabe elini suya daldırmış, demiş ki <laughs> sakın sokma beni akrep. Akrep
Hayır,
Akrep.
yapmış yine hainliğini, sokmuş sahabeyi.
Ne olur ne olur ak- akrep geldi bizi son.
hayır, kaç.
Sahabe demiş ki ya akrep idealimin neden soktun beni? <laughs> Ya of ya. Of.